Merhaba YouTube ailesi. Bugün sizlerle oldukça ilginç ve düşündürücü bir filmi, ya da Türkçe adıyla belki de Peri filmini konuşacağız. Film, görüntü kalitesi, hikaye anlatımı, oyunculuklar, vermek istediği mesaj ve genel olarak izlenip izlenmemesi gerektiği konularında kendi görüşlerimi paylaşacağım. Film genel olarak iyi bir izlenim bıraktı. Birçok farklı temayı ele alıyor, ancak bunlar hikayeye çok başarılı bir şekilde entegre edilmiş. Hikayenin biraz trajik yanına rağmen, film genel olarak oldukça umut verici ve aydınlık. Konstantin Habenski ve Ingeborga Dapkūnaitė muhteşem performanslar sergilemişler. Hatta başlarda biraz sinir bozucu gelen Ekaterina Ageyeva bile filmin sonuna doğru daha sevimli gelmeye başlıyor. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ancak defalarca tekrar izlenecek türden bir film değil, en azından ben tekrar izlemeyi düşünmüyorum. Film, iki Tacik gencine yapılan bir saldırıyla karanlık bir gece sahnesiyle başlıyor. Ardından, gündüz vakti bir meydanda et tüketimini protesto eden, yaralı ve yarı çıplak kadınların bir gösterisi gösteriliyor. Polis müdahalesiyle gösteri dağılıyor ve kadınlar kaçışıyor. Kaçan kadınlardan biri, bir arabanın içine sığınıyor ve bu da sürücüyü kızdırıyor. Sürücünün kızı Masa ise sessiz bir kız, ama babası yine de onun isteklerini dikkate alıyor. Kızın ısrarları sonucu, sürücü onu iş yerine götürüyor. Filmde adında tamamen Rus kültürüne dayalı bir online oyun geliştiren bir şirketin yöneticisi olan Zenya, Evgeni Voygin, tanıtılıyor. Filmin başındaki saldırganların, oyunundan tanıdık bir hareket kullandığını fark eden Zenya, bu durumu oyunun tanıtımı için kullanmaya karar veriyor. Oyunun tasarımları, Rus doğasının güzellikleri, eski tapınaklar ve ikonlar ile oldukça etkileyici. Zenya, oyunun gerçekçiliğine çok önem veriyor ve hatta oyunun lokasyonlarını birebir yansıtmak için çalışanlarını Vladimir'deki bir tapınağa göndermeyi düşünüyor, ancak sonunda kendisi, kızı Masha ve yeni tanıdığı Tanya ile birlikte gidiyor. Zenya, oyunun kahramanı Kolovrat'ı, eski Rusya'nın Batman'i olarak tanımlıyor. Tanya ise sürekli konuşan, her şeyi herkese anlatan, sürekli gülümseyen, biraz da gınık bir karakter. Zenya'nın Vladimir'e gitmesinin sebebi, kızına bakmak için evde yalnız kalmak istememesi. Kızıyla arası pek iyi değil ve kız sürekli sessiz kalıyor. Ancak Tanya ile kızı arasında anında bir bağ oluşuyor. Zenya, Tanya'yı peri olarak adlandırıyor, ancak bu peri oldukça beceriksiz. Örneğin, Zenya onu masayı tuvalette bulması için gönderiyor, ancak Tanya onu bulamıyor ve geri dönüp kendi hayatıyla ilgili konuşmaya devam ediyor.
Filmde Zenya'nın Vladimir'deki tapınakta kendi portresini görmesi ve bunun bir ikon olduğunu öğrenmesiyle ilginç bir olay gelişir. Tanya, bunun Zenya'nın Andrei Rublev'in reenkarnasyonu olduğunu iddia eder. Zenya'nın Rublev'in olduğu gün doğmuş olması ve bazı benzerlikler göstermesi, bu iddiayı destekliyor gibi görünür. Ancak ben, reenkarnasyonlarda kişinin önceki yaşamındaki yeteneklerinin mutlaka devam etmesi gerektiği fikrine katılmıyorum. Zenya'nın, önceki yaşamında ikon ressamı, şimdi ise oyun geliştirici olması, ruhun deneyim kazandığını gösteriyor olabilir. Tanya'nın iddialarından bir diğeri de Zenya'nın eski Slavca bilmesi gerektiğidir. Filmdeki kadın karakterler ise pek olumlu gösterilmemiş. Tanya'nın sürekli konuşması ve anlamsız protestolara katılması, Zenya'nın eski karısının kıskançlığı ve sevgilisinin aptallığı, filmdeki kadın karakterlerin genel olarak olumsuz bir portresini çiziyor. Zenya ise ideal kadın olarak sessiz, gülümseyen ve gerektiğinde yanında olan birini görüyor. Zenya, çevresindeki kadınların ne olduğunu gayet iyi anlıyor, ancak yine de bu durumlar devam ediyor. Zenya ve Tanya arasındaki ilişki ise oldukça karmaşık. Aralarında derin bir bağ var, ancak bu romantik bir aşk değil. Zenya, Tanya'yı yanında tutuyor, ancak ona kadın olarak asık değil. Tanya ise Zenya'ya asık ve onun kendisine ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Filmin sonunda, her ikisi de bu karşılaşmanın amacını anlıyor gibi görünüyor. İnternet teknolojilerinin etkisi de filmde ele alınmış. Zenya, online dünyada insanların offline dünyaya göre daha az şeye ihtiyaç duyduğunu savunuyor. Devlet açısından da, online dünyanın insanların isyan etmesini engellemek için kullanılabileceğini varsayıyor. Karantina döneminin bir deneyim olduğunu ve gelecekte insanların evlerinde oyun oynayarak zaman geçireceğini, sokaklarda ise robotların dolaşacağını ima ediyor. Evde kalmak istemeyenler için ise Zenya'nın cevabı net, öldürülecekler, bu acık. Filmde regresif hipnoz da önemli bir rol oynuyor. Zenya bu yöntemle Andrei Rublev olduğunu ve Vladimir Tapınağı'nı boyadığını anlıyor. Yanında ise arkadaşı Daniil Cherry varmış. Tanya'nın ise Daniil Cherry'nin reenkarnasyonu olduğu düşünülüyor. Zenya, geçmişi, ikonları mi yoksa geleceği, oyunları mi seçecek? Sonunda geçmişte yaptığı işin, şimdi yaptığı işlerden çok daha değerli olduğuna karar veriyor. Rublev'in ikonları ışık getirirken, Voygin'in oyunları kötülük getiriyor. Zengin ve güçlü ailelerin çocuklarının sorumsuz ve tehlikeli davranışları da filmde ele alınmış.
Çocuklarına yeterince zaman ayıramayan ve onları kontrol edemeyen ebeveynler, çocuklarının yanlış yolda ilerlemesini görmezden geliyor. Çocuklarının yaptığı hataları örtbas ediyorlar, ancak bu durum çocukların daha da sorumsuz davranmasına neden oluyor. Filmde Rus kültürünün azalmasına dair bir gönderme de var. Karakterler sürekli pizza ve sushi yiyor. Sokaklarda Chris Knight'ler dans ediyor. Sadece Zenya turşu yiyor ve Rus temalı bir oyun geliştiriyor, ancak bu oyun bile nasyonalistler tarafından kötüleniyor. Filmdeki feminist aktivistler ise bir oyunun parçası gibi görünüyor. Film, reenkarnasyondan çok, kişinin amacını bulmasıyla ilgili gibi görünüyor. Zenya'nın geçmişte ikonlar çizmesi, şimdi ise bu ışığı korumakla görevli olduğu düşünülüyor. Ancak ışık kendi yolunu bulacaktır. Zenya'nın kendi yarattığı oyunlar aracılığıyla nasyonalistlerle mücadele etmesi, Isa'nın hikayesine bir gönderme gibi görünüyor. Zenya'nın olması gerekiyordu, ancak Isa gibi o da kurtuldu. Tanya, Zenya'nın ruhsal ortağı olarak ona en çok neye ihtiyacı olduğunu anlıyor. Film, Tanya'nın feministlerden ayrılıp dövmeci olarak çalışmaya başlaması ve Zenya ile yeniden bir araya gelmesiyle sona eriyor. Aralarındaki bağın, aşk ve arkadaşlıktan daha güçlü olduğu düşünülüyor. İşte filmi hakkındaki düşüncelerim. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.